Merhaba, İzeltaş'ın on dört santimetre uzunluğunda çeyrek inçlik cırcır kolundan bahsetmek istiyorum. Bu kolu bisiklet, küçük ev aletleri, kombi tamir ve bakımı gibi düşük torklu işlerde kullanmak için aldım. Elimdeki bits ve lokma setinde kullanabilmek için yanında mıknatıslı bits tutucu adaptörü de edindim. Şimdi geçelim cırcır kolunun özelliklerine. Bu cırcır kolu satış sitelerinde yazmasa da kırk beş diş. Bu ne anlama geliyor? İçindeki cırcır sisteminin dişlerinin üç yüz altmış derecelik çember şeklindeki sistemde girebileceği yuva sayısı. Cırcır kolunun yönünü kafanın arkasında bulunan pek de kullanışlı görünmeyen bu çıkıntılı parçayı çevirerek değiştirebiliyoruz. Şu an için temiz parmaklarla çevirmek kolay olsa da yağlı bir elle çevirmenin zor olacağını tahmin etmek zor değil. Ayrıca bir süre sonra toz ve kirden dolayı kullanımı biraz daha zorlaşabilir. Bunu kullandıkça göreceğim. Son olarak neden mandallı olan model yerine bunu tercih ettim? Tabii ki aradaki fiyat farkından dolayı. Yaklaşık iki yüz liralık bu farka değeceğini düşünmüyorum. Söyleyebileceklerim bu kadar. İyi günler dilerim.